Evet değerli izleyenler, Köy T V ekranlarında yine canlı yayında karşınızdayız efendim. Dün de canlı yayında ifade ettiğimiz gibi yayın durağımız, program durağımız Bursa, Bursa Tarım Fuarı için sizlere bu canlı yayını Mutsal Mini Rulo Balya Makineleri sponsorluğunda sunmaya çalışıyoruz efendim. İlk stand ziyaretimizi bugün Düzce'den katılan firmamız Akın Ziraat ve İsmail Yazar yanımızda. İsmail Bey, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk Adil Bey. Merhabalar.
Merhabalar efendim. Akın Ziraat olarak e, Bursa müdavimi olan firmalarımızdansınız. Çalışmalar nasıl gidiyor Akın Ziraat'ta? Yenilikler neler var? Sizlerden dinleyelim. Buyurun.
Evet. Dediğiniz gibi her sene buradayız. Aşağı yukarı sekiz yıl oldu. Ee, hiçbir fuarı aksatmadan geliyoruz. E, sürekli e, gelişen bir sektörümüz. Sektörün içinde biz de kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz. Her sene yeni ürün grupları, getirdiğimiz ürünleri insanlara tanıtmak, e, beğendirmek vazifemiz. Yine dediğimiz gibi görevimizin başındayız. Bu sene de güzel birkaç yeni ürünümüz, işte jeneratör çeşitlerimiz de var. Dal öğütme makinelerimiz, akülü budama makaslarında daha ekonomik e, rekabetçi ürünlerimiz var. İşte onları bu sene biraz daha e, insanlarla buluşturmak için buradayız.
Evet, Akın Ziraat'ta o kadar çeşit var ki kaç distribütörlük şu anda bünyenizde mevcut?
Yani şu an elimizin altında aktif altı tane hem kendi e, patentli markamız ve distribütörünü yaptığımız e, markalar var. E, yani gün geçtikçe inşallah daha da gelişecek. Yani dediğim gibi yerimizde sayarak bir şey olmuyor. Biz de her zaman kendimizi geliştirmeye, kataloğumuzu kalınlaştırmaya uğraşıyoruz. E, dediğim gibi güzel bir altı ay geçti aslında bu sene bizim sektörümüzde. İkinci altı ayda bir durağanlık var ama inşallah bu fuardan sonra tekrar böyle güzel bir hareket bekliyoruz.
Sezon açılır diyorsunuz yani inşallah.
İnşallah bakalım.
Ee, tabii üreticinin cebinde para olunca sizin işler de otomatik yansıyor.
Evet, doğru, orası öyle. İşte bu sene inşallah bakalım zeytinde biraz rekolte kötü.
Evet.
Ama inşallah bakalım yani e, gelecek seneye yatırım. Çünkü hep artan fiyatlar, insanlar o yüzden hep ürün almak istiyorlar. Ürüne para bağlamak istiyorlar. E, güzel ilgi alaka da iyi, hoş gidiyor şu an. Fuarın üçüncü gündeyiz. İnşallah bakalım son iki günde güzel geçirirsek bizim için iyi bir fuar olacak.
İnşallah Akın Ziraat ailesine yeni katılan ee, çay hasat makineniz de var. O konuyla ilgili de izleyicilerimizi bilgilendirelim.
O da var. Genel tabii bu, evet, çay makinesi getirdik. Akülü e, çay hasat makinesi çok güzel e, ilgi gören de bir ürün oldu. Çok hızlı sürede tükendi. E, inşallah şimdi burası pek Karadeniz'den ziyaretçi o kadar da fazla gelen olmuyor buradaki ilgi alaka ama bölgesel olarak o da çok güzel bir ürünümüz. İnşallah Ee, seneye onda da çok daha güzel bir e, pay sahibi olacağız pazarda.
Onun özellikleri nasıl İsmail Bey? Bir günde kaç dönüm e, çay toplayabiliyor? Kaç kilo mu diyelim?
Yani o biraz kişi performansı. Şimdi akülü ürün, ürünün özellikle benzinli ürünlerin çayda yasaklanması, yani kullanılmasını pek arzu etmiyor çay fabrikaları. O yüzden böyle bir ürün çıktı. Ürünümüzün hafifliği, performansı çok güzel. O yüzden çok beğenildi. Ee, inşallah önümüzdeki sene çok çok daha güzel adetlerde satışlar yapacağız.
İnşallah. Akın Ziraat'te maşallah e, durmak yok misali yoğun bir şekilde.
E tabii. Yani Türkiye'nin her bölgesine hitap eden ürünlerimiz var. Yani tarım sektörünün sezonluk değil. E, her bölgenin farklı bir e, mahsulle bir sezonu var. Biz de her bölgenin ürünlerinden elimizde bulundurarak e, bütün bir yıla e, yoğun bir şekilde e, performansımızı yaymaya uğraşıyoruz. Öyle diyelim.
Evet, Bursa ilk fuar durağınız. Bundan sonraki fuar takviminiz nasıl?
Yani hemen buranın peşine Antalya vardı, oraya katılamıyoruz. Çok kısa bir zaman var arada. Yani Bursa'dan vazgeçmek gerekiyordu. Öyle bir durumda oradan vazgeçtik. Bakalım inşallah İzmir Fuarı'nda da olmayı düşünüyoruz. bir Ocak tarihinde galiba oranın fuarı da. Oraya da bir gidip orada da zeytinle alakalı biraz bir yoğunluk vermeyi düşünüyoruz.
İnşallah. Başarılı bir fuar geçirmenizi diliyoruz. Zaman ayırdığınız için çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Sağ olun Adil Bey.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Evet değerli izleyenler, ilk stand ziyaretimizi Bursa Tarım Fuarı'nda Akın Ziraat ile başladık. Zeytin hasat makinesinde Lisan markası, distribütörlüklerini yapmış oldukları Bako marka budama makasları ve jeneratörleriyle değerli üreticilerimizin hizmetinde olan firmalarımızdan kendilerine başarılar diliyoruz ve canlı yayınımız stand ziyaretleriyle devam ediyor efendim.